Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars'ta arkadaşlar en son çektiğim videoda on tane ölü kutu açmıştım. Oradan da bana üç yüz arkadaşlar star hediyesi vermişti. Gördüğünüz gibi Crow'a bir elmasım yetmiyordu. Ben de size başka bir başka bir videoda alacağım demiştim. Arkadaşlar Brawl Pass'ten biriktirdim. Burada şimdi sizlerle birlikte yüz star hediyesi alacağız. Crow'umuzla da bir maçımıza gireceğiz. İlk şunu basalım Süper Ender. O zaman arkadaşlar Crow karakterimiz hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar kaçıncı efsanevi karakterim? altı. Değiştir desem mi? Kalsın. Şimdi yeni bir gizemli açılıyor. William. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Crow'la bir maçımıza girelim. Crow nerede? Şuradan ben zaten direkt fullleyeceğim. Crow'u maksimum seviye yaptık. Şuradan hiper şarjını açalım. Zaten çok fazla elmasımız var. Yıldız gücü şunu atalım. Paramız bitti arkadaşlar. Eşyanın bir tanesine kalkan alalım. Şuradan bir tanesine e, yavaşlatan toksit alalım. Şuradan öbürüne de bir tane hmm, can alalım. Evet arkadaşlar, Crow'umuzu sizlerle birlikte maksimum seviye yaptık. Sıfır rütbe Crow'u. Şu an böyle gözüküyor. Crow'la hızlı bir şekilde ilk maçımıza girelim arkadaşlar. Şöyle aşamalıdan çıkalım. Tek hesaplaşmacı arkadaşlar. Bu videomuz birazcık kısa olabilir. Efsanevi karakter Crow'u aldık. Uzun zamandır biriktiriyordum arkadaşlar Crow'u almak için. Şöyle bir deneyelim. Zaten ilk maçlarda hep botlar geliyor. Öldük. Arkadaşlar canım mor oldu. Gördünüz mü? İlk maçımızdan on eksi yedik arkadaşlar ya. Ay sıfır eksi yedik. Ama sıkıntı yok. Daha karaktere hiç alışamadım arkadaşlar. Hep ben Leon kullanıyordum. Ortada çok fazla yük var. Yıldız gücünü de merak ettim. Deneyeceğim. Adamın yanında deniliyor herhalde.
Öldürdük arkadaşlar adamı. Şöyle bir ortaya girişimizi yapalım. Şu aksesuarımı deneyeceğim şimdi. beş yük arkadaşlar. Bir birinci olamadım ya. İlk iki kupamızı aldık arkadaşlar. Crow var ya, alışamadım ya. Belki Crow'a kostüm de alırız ilerleyen zamanlarda. Canım mor oluyor arkadaşlar ya. Çok değişik. Şöyle şuradan yükümüze konalım. İkinci adam öldürdük. Shelly o? Fantastico. Ya bizim mi hızlandı? Hiçbir şey anlayamadım.
I always get my mark.
Şimdi adamların üstünden atlayalım. Gelsin ortaya adam, hem kutuları da alırız. Adam kalmamış. üç kişi kalmış ya. Aha şurada bir tane Nita var. O ikinci adam da buradaymış. Yine Rosa. Hiper şarjımız da dolsun, onu bekleyelim. Hiper şarjda ulti dolsun arkadaşlar. Şöyle bir kere daha vuralım. Şöyle bir kere daha. Hiper şarjımıza öbür maçta deneyelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.